Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü UNESCO tarafından gastronomi şehirleri ağına dahil edilen Hatay'da gastronomi evinde açılan aşçılık okulu yeni ustaları yetiştiriyor. İl Milli Eğitim Müdürlüğü ve Halk Eğitim Merkezi'nin desteğiyle açılan aşçılık okulunda farklı üniversitelerin aşçılık ve gastronomi bölümlerinde eğitim alan 15 öğrenci Hatay mutfağını öğrenme fırsatı buluyor. Öğrenciler diğer mutfak sanatları eğitiminden farklı olarak 4 ay boyunca teorik eğitimler alarak gelişimlerine katkı sağlıyorlar. Hatay Gastronomi Evi Müdürü İpek Aslan 15 öğrenci ile kursa başladıklarını, diğer mutfak sanatları eğitiminden farkının ise interaktif yerinde öğrenmeyi sağlamak olduğunu belirterek şöyle konuştu.
Hatay Büyükşehir Belediyesi kuruluşu olan UNESCO Hatay Gastronomi Evi her geçen gün bir tuğla daha katarak şehrimizin yüz akı olmaya devam ediyor. Aşçılık okulumuz 13 tane aşçılık ve gastronomi bölümü mezunu öğrencilerle birlikte başladığımız bir serüvendir. Yaklaşık 10 hafta önce 13 tane öğrencimizle bu okulumuza start verdik. Aslında bu okulun diğer mutfak sanatları eğitiminden farkı interaktif yerinde öğrenmeyi sağlama. Yani arkadaşlar yaklaşık 2 hafta sonra mutfaklarımıza girerek yerinde öğrenme usulüyle restoran sektörüne hızlı bir giriş yapacaklar. Biz bu süreçte onlarla ne yaptık? Baharat sektöründen gelme üreticilerle, zeytinyağı üreticisiyle bir araya getirdik onları. Kişisel gelişim uzmanlarıyla kriz anında neler yapabilecekleri, nasıl bir iletişim kurmaları gerektiğine dair eğitimler verdik. En sonunda da bir çiftlik ziyareti yaptık ve çiftlik ziyaretiyle birlikte tohumdan sofraya ürünlerin nasıl geldiğini onlara gösterdik. Onlarla da bir kömbe atölyesi gerçekleştirdik. Aslında diğer bütün kurslara rağmen yerinde öğrenmenin onlara nasıl bir etki yarattığını gözlemleyebiliyoruz. Sayın Başkanımız Lütfü Savaş'ın bize ilk gün dediği hedefinizde 50 yemek olsun. Bu gençler 50 Antakya yemeğini öğrenerek bizlerle eğitime son versin. Biz şu anda 22 Antakya yemeğini kendilerine öğrettik. Yani kuşaklara, gelecek nesillere, kuşaklara Antakya yemeğini, Antakya mutfağını öğretmek adına elimizden geleni yapıyoruz.
Yoğurmaya devam ediyoruz. Yine ara ara elimizi ıslatabiliriz. Yuvarlamaya başlayın. Elimizi yağlıyoruz zeytinyağında. Yuvarladık.
Hatay Gastronomi Evi Mutfak Şefi Süleyman Demirel ise amaçlarının Hatay yemeklerinin gelecek nesillere aktarılmasını sağlamak olduğunu belirterek şunları kaydetti.
Burada 15 öğrencimiz var. Hepsine Hatay yemeklerini geçmişten günümüze güzel bir şekilde anlatarak gelecek nesillere aktarılmasını sağlamak, Hatay mutfağını ulusal ve uluslararası mutfaklarda tanıtmak, yetiştirdiğimiz her öğrenciyi donanımlı ve son derece kapasiteli bir şekilde diğer mutfaklarda Hatay mutfağını temsil edecek şekilde yetiştirmek.
İlk amacımız. Burada her gün haftanın 3 günü, yani pazartesi, salı ve perşembe günleri kurslarımıza Hatay yemeklerini göstermekteyiz. En orijinal, en geleneğe uygun şekilde bunlar bilgilerin aktarımını onlara sağlıyoruz. Onlar da ileride çalışacakları yerlerde, çalışacakları illerde, kim bilir belki yurt dışında Hatay mutfağını güzel bir şekilde tanıtıp Hatay'a bir katkı sağlayacaklarını düşünüyoruz. Bu sosu üzerine gezdirerek karıştıracağız. Hayır. Köftemiz hazırlandı. Sarımsak ve zeytinyağından oluşan sosumuzu dökelim.
Ne bu kurstaki?
Ben gastronomi öğrencisiyim ve Hatay yöresinin geçmişten günümüze kadar olan bütün yemeklerini öğrenmek ve tarihlerini tamamen öğrenmek için katıldım. Ya bundan sonraki hedefim de yani diğer şehirlerde de burada öğrendiğim lezzetleri, yani buradaki her türlü bilgiyi diğer insanlara aktarıp Hatay yöresini daha iyi tanıtabilmek.
Üzerine de birkaç tane koyabiliriz. Böyle köftelerden.
Hedefin nedir?
Pandemi yüzünden okullarımız kapandı. Okulda öğrenemediklerimi burada öğrenmek için geldim. Kurs şimdilik çok güzel gidiyor. Yöresel yemekleri öğreniyoruz.
Peki nedir?
Her yerde kullanabiliriz sonuçta. Nereye giderse gidelim. Yöreseli bildikten sonra diğer yemekleri öğrenmek de daha kolay oluyor.